Bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Acaba bütün bu işler bittikten sonra biz de mi gitsek buralardan?
Nereye mesela?
Mesela Avustralya'ya.
Bilmem. Yaşayabilir miyiz ki orada? Bir hayat kurabilir miyiz? Bir bakmak lazım.
Sen önden gider bakarsın.
Ya. O kadar kolay mı oraya gidip gelmek?
Doğru, pahalıdır.
Hayır, o yüzden söylemedim. Para ayrı konu. Ben o kadar uzun zaman senden ayrı kalmak istemiyorum ki.
Bak şimdi.
Biliyor musun? Sabaha kadar zor bekledim seni.
O zaman şu dava falan bitince beraber gideriz. Belki balayına.
Harika olur.
Aman aman tut elini kaçmasın. Bir ateşini kontrol edip gideceğim.
Hadi çalış.
Sen uyuyunca bakarım.
Hiç itiraz etmem.
Elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama böbrekler iflas etmiş durumda. Bundan sonra yapabileceğimiz tek şey hastamızı rahatlatmaya çalışmak ve durumu kontrol altında tutabilmek.
Anlıyorum.
Çok üzgünüm.
Memur bey. Bakın lütfen, annemin durumu ağır. Bırakın gideyim ben. Yarın yine gelirim. Lütfen annemi görmem lazım. Hiç değilse telefon etmeme izin verin. Ya bir sesini duyayım, iyi olduğunu bileyim. Memur bey.
Tamam kardeşim, biraz sabret. Bak birazdan nöbet değişimi olacak. O zaman amirime söylerim, izin verirse ararsın.
Uçağı kaçırdığım için İzmir'e, İzmir'e kadar taksiyle gitmiş.
Yalan söylüyor.
Hayır, böyle bir şey olsa bu MOBESE kayıtlarında görünmez mi?
Evet, araştırıyoruz.
İstanbul'dan İzmir'e giden bir taksi illaki kameralardan birine yakalanmıştır.
Öyle tabii de bugünden yarına bir sonuca ulaşabileceğimiz pek mümkün değil.
E en azından gözaltında tutulabileceği yasal süreyi sonuna kadar kullansanız, dört gün boyunca burada kalmasını sağlasanız.
Bakın ifadesi özellikle buradan İzmir'e kadar taksiyle gitmiş olması bana da inandırıcı gelmedi. Ama sırf bu yüzden dava çözülünceye kadar adamı burada tutamayız.
Yani sadece yasal gözaltı neyse sonuna kadar kullanılsın. Yani bu adam en muhtemel zanlı şu anda.
Ama işte şahidi var bir yandan.
Ona da buraya gelmeden önce ne söyleyeceğini öğretmiştir o.
Yani annesi hasta diye döndü buraya, yoksa kaçacaktı. Ya bir iz bırakmıştır bu, mutlaka bırakmıştır.
Kızım sen mahvoldun ya. Bak bu böyle olmaz. Bu kadının başka kimsesi yok mu?
Çağır gelsinler, dursunlar yanında.
Yok hiç kimsesi.
E o zaman özel bir hemşire ayarla. Git evine dinlen. Ne bu ya? Yazık değil mi sana? Bir de hasta bakıyorsun burada. Yarın öbür gün sana bir şey olsa kim bakacak? Mustafa mı? Ne güzel gitmiştin İtalya'ya. Hiç geri dönmeyecektin. Mustafa, Mustafa diye sayıkladın, döndün geldin de ne oldu? Bak adam sana neler yaptı.
Bir de o adamın çocuğunu doğuracaksın. Sen de bir salaksın ya.
Niye vurdu Kerim'i? Durup dururken, aralarında bir şey yokken. Neden öldürmek istedi onu?
Fatmagül yüzünden. Fatmagül'ü atamadı hala içinden. Hala onu seviyor. Tek istediği o. Onu uğruna katil olacak kadar istiyor.
Merhaba Hacer.
Merhaba Fahrettin Bey.
Maalesef yine kötü bir olay yüzünden karşı karşıyayız. Öyle değil mi?
Boğazına mı kaçtı?
Uyuyacak mısın yine?
Ev çalışırken seni izleyeceğim.
Ama öyle yaparsan ben çalışamam. Hadi kapa gözlerini.
Tamam.
Bu sefer dersleri veremeyeceğim, baştan söyleyeyim. Ne ben ümitleneyim ne size ümit vereyim.
Geçemezsen dünyanın sonu değil ya. Bir dahakine çalışır hepsini verirsin.
Hadi artık siz işinizin başına dönün.
Bırakayım canım aşağı kadar.
Hayır dedim.
Ben arabaya bırakacağım.
Merhaba, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Annenle mi berabersin artık?
Evet, babamın bıraktığı yerden biz devam ediyoruz.
Bu koşullarda olsa bile seni yeniden gördüğüme memnun oldum Meltem.
İyi günler.
Eniştem tam zamanında depresyona girmiş. Onun yokluğunda ortamı yumuşatacaksın besbelli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.